Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Avriyon. Bugün tek atımlı korku oyunları serimize yeni oyunumuz olan Cleaning Redville ile karşınızdayım efendim. Redville'i temizlemek. Redville bir şey, evet, Redville kasaba veya bir şehir olarak geçiyor. 1976 yılındayız. Çöpçü olarak oynuyoruz. Right click to put down. Ha, okey. Tamam. Bunu kendimiz mi ayarlayacağız? Oo. Bir şey açabiliyorduk az önce. Ha, bu şeyleri attığımızda şeyi sıkıştırmak için. Ne denir o? Şunları bir dump in yapalım. Bunu geri yerine koyalım. Bunu <laughs> bu ne kadar uzuyor lan böyle. Oğlum bıraksana işte. Dur ya, önce bir compress diyelim. Tamam, şimdi alıyor musun? Aldı. Şunu da bir kompresle. Ne oldu lan? Not varmış. Three bags at a time. Ha, 3 tane şey yapabiliyormuş sadece. 3 paket, 3 paket diyorum şey. Bu nereden kapanıyor ya? Kapanmasın, böyle gidelim hadi. O bayağı sürüyoruz ha. Hadi bakalım. Şey olarak başladık işimize. Çöpçüyüz. Ama arabanın kontrolleri biraz garip. Doppler Ghost Production yapmış. Kendilerine <laughs> buradan selamlarımızı iletelim. O sol viraj var. Yavaşla diyor. O yüzden hızlanacağız arkadaşlar. Evet, işten alıyoruz ki karşıdaki arabayla çarpışalım. Diğerlerinin canı umurumuzda değil. Oğlum bu araba yanlıyor ha. Niye yavaş gidiyorum şu an? Tamam, çok sağ sol yapınca araba yavaşlıyor. Fren olarak kullanılabilir. Buradan yine sol viraj. Dediğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Allah. Ne oluyor oğlum ya? Dur, burada çöp var hocam. Bunu alalım hemen. Oğlum arkası açık gidiyoruz ya. Bunu alalım abi. Oğlum arkada çöp kaçırdım mı lan acaba? Umarım kaçırmamışımdır. Tamam, bunu boşalttık.
Oyunun sesi size bir tık fazla mı geliyor acaba? Ben şuraya bir bakayım mı hemen? O kompres dediğinde. Bakayım. Yok tamam ya, atlamamışız bir şey. <clears throat> Şimdi bunu da koyalım. Bas babacım. Tamam, çöp zaten burada duruyor. Devam. İşimizin başındayız. Burada da bir tane şey var da yol kapalı. İki şey kaldı diyor. Birini two bags left. Ha, bir de burada. Tamam, bunu da kompresle. Tamam, yolumuz açıldı. Çöplere iyi bakmamız lazım. Allah. Mesela şu yolda var bir tane. Tam tam jump scare'lik ama burası. Evet. Oyunları artık bazen anlayabiliyoruz. Ama jumpscare çıkmadı. 8 mi? Nasıl 8 oğlum? 8 değildir o ya. Ha. Ha. <laughs> Oğlum kan zannettim lan, domates suyu. Domates ketçap mıydı neydi o? Ya ketçaptı ya şeydi, bir şeydi işte ya. Kan değilmiş en azından. Bunu da hemen bir dumping yapalım. Allah. Şunu bir at. Tamam, ben bunları böyle bırakıyorum ya. Ben uğraşamam abi, oraya götür götür. Orada biri mi var lan? Ha yok, notmuş. Ne yazıyor? Bunlar burada değildi diyordu diyor. Sonradan eklenmişler. Büyük işte. Oradan bir şey geçti gibi ama. Hadi hayırlısı. At baba. Tamam, şunu kompresleyelim. Buradan şu çöpümüzü alıyoruz.
Bunu da buraya yapıştıralım. Şu anlık bir şey olmadı. Oyunun oynanış süresi yarım saat falanmış galiba. Bakalım. Buradan bir sağa dönüşümüz var. Orada bir çöp var, gördüm onu. Oğlum ne yaptık ama? İyi bir yaklaşım oldu. Aç şunu. Çek baba, devam. Redback'miş. Red flag yazıyor zannettim. Bir şey diyecektim de diyemedim. 6 tane kalmış. Şeyler nerede? Oğlum geçmişiz ya. Tam bir tane. Peki. Peki öyle olsun. Diğeri nerede acaba? Bir mektup daha var. Şuna bakalım. Bir şeyden mi saklanıyorlardı? Diyor. Umarım. Pennywise falan mı çıkacak şimdi? Şunu da bırak buraya. Kompresle aç baba yolu. Araba hareket halindeyken çıkarsam ne olur acaba? Dur şurada bir şey mektup. Ne bu? Senden mi saklanıyorlardı diyor. Benden niye saklansınlar oğlum? Ben çöp topluyorum lan. Bizim saklanacağımız bir şey mi çıkacak yoksa? Ya benden saklanacaklarını düşünmüyorum. Oğlum ne kadar çöp atmışsınız ya. Çöp kovası yok mu birader? Tek tek koyuyorsunuz buraya. Allah Allah. Şuradakini de alalım. Şu geri dönmeyelim buraya. Burada bir tane kalmıştı zaten. Şunu kompresle baba. Adınız. <clears throat> Güzel. İlk şeyimizi aldık. Hadi bakalım. Geliyor geliyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş veriyor oyun. Dur bakalım.
Devam edelim. Burada da çöpler var. Bunları da al abi. Ne var? Gel gel buraya gel. Çıkamıyorum ki. Dur bakalım, bir şeyler geliyor ama. Bismillah. O çöp kovası devrilmiş. Benim gördüğümü görüyorsunuz mu? Ne o? Bir şey duruyor orada, öyle dikiliyor. GG ya, öldük biz. Biz burada öleceğiz, ben söyleyeyim size. Oğlum orada dikilip bakıyor lan. Hocam bir de bıçak var. Hocam öldürme falan yok değil mi? Ananı sikeyim. Ne? Ezerim ki. Aa, kayboldu. Oğlum bu muymuş lan? Bu değildi ya. Burada bir şey vardı abi. Gözü sürekli parlıyordu. Oyun beni kandıramaz şu an. Ya ben şizofrenik bir atak geçirdim. Ya da orada gerçekten bir şey vardı. Dur abi, devam. Ne yazıyor? Sır tutmakta iyisin diyor. İyiyimdir abi, tutarım sır ya. Sır tuturuz. Tuturuz. Tutarız abicim. O ileride bir tane daha mı vardı? İki tane var. Arabayı sürek ya. Araba niye gitmiyor? Ha. Bir an araba bozuldu zannettim. Arabadan ziyade biz öleceğiz burada ya. Vallahi bak.
Işıklar da gittiyse bil ki bir şeyler var yani. Buradan yeni çöpümüzü alalım. O solda bir şey mi vardı? Oğlum az önce burada bir şey gözüktü. Ailene ve arkadaşlarına yalan ben mi yalan söylemişim? Ben kime yalan söylemişim ya? Aileme ve arkadaşlarıma yalan söylemişim de. Neden söylemişim acaba? İyi bir sebebimiz mi var? Ya üzülecekleri bir şeyse söylenir de. Hani duyunca üzülecekleri bir şeyse. Ya bu araba sürme mekanikleri de biraz garip ha. Ananı. Allah Allah. Hadi bakalım. Sona doğru yaklaşıyoruz galiba. Böyle şeyler olmaya başladığına göre. Abi karanlık ya, şey çöpleri de seçemiyorum tam. Bir not daha var. Ananı. Oğlum dokunduğum her şey mahvoluyor ya. Gerçek o arabanın ön camına taş atmışlar lan. Oğlum ayıp değil mi? Devlet arabası bu. Bunların tutuklanması lazım. Öyle bir şey yok yani. Devlet arabasına taş atıyor köpekler. Kes şunu da. Ne var bakalım? Hepimiz senin sırrını biliyoruz. Abi yine bir Start Survey muhabbeti başlamasın. Gözünü seveyim ya. Yine Start Survey gibi olmasın yani. Herkes sırrımı biliyormuş. Bu o zaman sır oğlum dur araba amın. Bu sır sayılır mı o zaman? Herkesin bildiği bir şeyse. Zannetmiyorum. <clears throat> Orada bir de bir şey yazıyordu lan. Dur bir dakika buna bakalım. Ne yazıyor burada? You're a living lie. Sen yaşayan bir yalansın diyor.
Aa, yine kedi. Oğlum geçen beni korkuttun lan göt. Oğlum bu kediden daha çok farklı bir şeye benziyor lan. Böyle kedi mi var? Ama güzel kedi yani. Her ne kadar kedilerden korksam da. Tamam, devam. Oğlum ne kadar çok çöp kovası var ya. Abi çöpçülerin işi de vallahi zor ha. Harbi zor yani. Burada bir şey çıkacak gibi ama bak şu üçüncüyü aldığımızda ben şimdiden söylüyorum size, hazır olun. Bak bak o oynuyor, bak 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 bak. Bak oynuyor bak, ağzı götü ya. Acele etsen iyi olur. Burası kırmızılaşıyor. Nasıl yani abi? Kırmızılaşıyor derken. 3 çöp kaldı diyor da ben bunu götüremiyorum ki. Başka nerede vardı? Kaçırdığımız bir... Abi al başına belayı ya. Ha. Kompreslemeyi unutmuş. <laughs> Tamam. Tamam tamam. Sorun yok. O kırmızılaşıyor dediği buydu galiba. Ne oluyor lan dışarıda? Allah Allah. Arabayı önce bir geriye takmak gerekiyor. <laughs> İleri gitmesi için. Dur abi şu çöpleri de alalım. Burada bir şeyimiz daha var. Sana zarar vermeyeceğiz. Sana ihtiyacımız var. Herkesin çöp diye ihtiyacı var. Ben anlayabiliyorum sizi de. Oğlum var ya, sol ayağım bir uyuştu. Aa. Allah kahretsin. Anam. Of. O ayağımı hissetmiyorum. Vallahi Niye hep yavaşla tabelaları var burada? Oğlum evin üstüne yıkılmış ha direkt. Of, bacağım fena uçtu. Ananı avradını. Arabanın içinde biri var la. Oğlum bug mı oldu acaba? Allah Allah. Neyse. Çok hızlı bir şeye bakmam lazım. Tamam, şunu kompresleyelim. Ne yazıyor? Ama onlar şey değildi, dedikodu değildi. Birçok kişiyi öldürdük diyor. Ya dedikodu dediğim şey, rumors dediği işte böyle söylenti gibi şeyler. Yani dedikodudan kastımız o. Ananız. Abi saplanma buraya ha. Yalnız oradan sağa giden bir yol vardı gibi hocam ama. Oğlum beni buraya soktular ha zorla. Ha, Redville'den çıkıyoruz şu an. Niye? Ha, çöp atma yerine mi gidiyoruz? Atık merkezine. Oğlum niye? Allah Allah, dur bakalım. Abi. Ananı sikeyim, adam ölmüş. But it's time to face your real job. Gerçek işinle yüzleşme zamanı. Bir şey kaldı. Bag up body. Oğlum bunlar başından beri benim öldürdüğüm insanlar mıymış? Ben mi şey yaptım acaba? Oğlum katil benmişim ya. Aa, plota bak. Lan ben de diyordum niye hiç böyle bir adam çıkmadı, kovalanmadık falan diye. Oğlum asıl katil bizmişiz ya. Olaya bak.
Demek böyle öldürüp şeyde sıkıştırıp buraya getirip atıyoruz ha. Arabayı güzel park ettin abi. Sanatorium. Yani korku figürleri olarak çok yeterli değildi önceki oynadığımız oyunlara göre. Ama ya plotu güzeldi bence. Hikayesi de fena değildi. O oyunun ilk başta böyle yedirmeye çalışması falan bence ortalamaydı yani. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ediyorum efendim. Diğer tek atımlı korku oyunları serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.